Selamünaleyküm arkadaşlar. 6. bölümüne, bu kaçıncı bölüm bilmiyorum ama bölüme başladık.
6-6 doğru söyledin.
6. bölüme geldik arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde. Azra Hanım, başlatabilir misiniz acaba?
Şey, Umar, bu videoları akıllı tahtada açıp izleyelim mi lan?
Başlatayım.
<laughs> Yani rezil olma %100.
<laughs> Siktir, bir şey olmaz.
Yetimlere bakıcılık yap.
Utanma seviyesi de %100 olacak.
Umar sana mı bakış yapacağız?
İmtihan hazırlanıyor.
Yetime.
Hadi başla. Gel bakalım evlat. Seni bir yeneyim.
Oğlum yemek yaptık. Her boku yaptık ama.
Diloş buraya geldim. Yoksa kaçacak.
Ben kaçmaz bence ya.
Geldim geldim.
Şu adamı yenmem lazım.
Ben girdim.
Yan bakayım, bekliyoruz.
Boşver, yenemeyeceğim. Kalk kalk masadan kalk.
Umar gel.
Geldim son anda. Evet. Gerçekten Outlast'ı sevdiğinizi yorumlarda belirtmişsiniz. Azra isimli ve Divava kişileri çok beğenmiş. Onlar için yeni bölümü çekiyorum. Gerçekten seyircilerimi seviyorum arkadaşlar.
En çok beğendiğimiz yorumun fotoğrafını kırpıp videoya koyacağız.
Aynen, aynen öyle. Eğer ki videolara çıkmak istiyorsanız yorum atın.
Instagram hesabı da açalım ama.
<laughs> Değil mi?
İsminizi anacağız ve özellikle teşekkür edeceğiz.
Aynen öyle.
Abone olursa
Geceleri size sapık gibi yazacağız.
Hepinize birer birer teşekkür edeceğiz.
Azar. Yanlış adam.
Ne kadar güzel görüntüler, aman Allah'ım.
Kanka kesit yapacağız böyle değil mi? Tüm videoların kesitlerini alacağız. Minik minik.
Oğlum ben de beni o oyundan atabilir. Benim sesim donuyor mu?
Kanka şey arada donuyor.
Alo.
Yo, donmuyor.
Ya arada küçük küçük.
Oğlum, sizin sesiniz bende çok donuyor. Ya beni oyundan atacak ya bir bok var.
Valla senin ses biraz donuyor ya Dilara.
Atmayacak herhalde.
Gruba tekrardan katılma Dilara. Oradan gelirsin.
Ha. Tamam.
Mobil veriye mi bağlı?
Ya en sevmediğim karakter şu kuklacı abla oldu ya. Ben polisi seviyordum da. Kuklacı ablayı bir sevemedim.
<laughs> Ya samimi değil.
Oğlum bir de o bir koyuyor, yavaş yavaş ölüyorsun.
Evet.
Aa, bana o mu koydu? Ben de yavaş yavaş öldüm.
<laughs> Yavaş yavaş öldüm. Çaresiz.
Kanamadan ölüyoruz ondan.
Yavşak.
Hmm.
Evet.
O az önce girdiğimizde benim ölmemin sebebi oydu işte.
Kanka Repo'da oynayalım ya. 200 lira boşuna verdik.
Oğlum o özellik olmasa sıçmıştık bu arada. Boşa gidecekti bütün emek ama. Bir anda hayata dönünce ben de şaşırdım ne oldu yapmak koyayım diye.
Hepimiz olunca, hepimiz ölünce sanırım sen doğuyorsun.
Aynen. Ya da biriniz öldüğünde ben onunla sizi uzak mesafeden kaldırabiliyorum sanırım.
Ha.
Ama onu kullandığımda diğerlerini kullanamıyorum
Evet.
Kalkabilir miyim lütfen?
işte.
Hadi gidelim.
Bu arada yetimhanenin bitmesine kaç bölüm kaldı Azra Bey?
3.
Please proceed.
Selamünaleyküm abla. Eyvallah eyvallah. Teşekkürler.
Got it.
Gelin buraya arkadaşlar.
Just give me a second. Jesus Christ, let's stick together here.
Efendim.
Everybody with me. We need to regroup.
Wow.
Bir poz verelim.
Harbi bir poz verelim.
Var eğil.
Aa harbiden şey çekilecekmiş ya.
Ben size... Oo dur dur öyle durun. Şu an mükemmel
Bir şu ablalarla da mı çeksek mi?
bir pozisyon.
Ama Umar şu an sana gölge düşüyor. Ayağa kalksana bir. Dilara sen de Umar'ın yanına geçip ayağa kalk.
Şu an Dilara sana o kadar havalı bir bakış atıyor ki Azra.
Yanıma.
Bunun fotoğrafını aldım. Az sen de geç.
Tamam çektim.
Bir dur dur şu ablaların yanında da bir fotoğraf alalım sonra. Ablalar da çok şey duruyor. Böyle kanki hareket yapalım dur.
Tamam geçin. Ben direkt videonun içinden alırsınız ya.
Nasıl hareket yapılıyor?
Tamam.
How you doing?
Orta tuşa basılı tut.
Hareket nasıl yapılıyor?
Kafanı çekmem. Kanki orta tekerleğe basılı tut.
Ha buldum.
Yeah, I'll be right there. Look at that.
Tamam.
Hold on.
Oh shit, look at that.
Sizin şu an videonuzu alıyorum ki SS
Not yet.
Give me a sec.
alırsınız.
Tamam dur şu.
Hey, friend.
Umar benim yanıma gel, Azra bir çeksin, şurada bir şeyimiz olsun.
Geçin.
Ya da Azra sen gel.
Çekin. Ama çok güneş vuruyor ya şuradan. Çok pis güneş vuruyor.
Güneş vuruyor aynen.
Dur. Tamam. Şu an pozisyon çok iyi.
Gece güneş kanki.
Bana bakın eğilerek. Şu an harika. Dilara sen heykellere baksana bir kafanda.
I need help.
Tamam mükemmel şu an.
Hi.
Azra sen de bak heykele.
Okay.
Oo, şu an inceliyorsunuz bayağı iyi. Tamam.
Ay,
Gerçekten sanki düğünde fotoğraf çekiyorum gibi hissettim. Ama beni de
Dur şurayı bir
Kıyıdan biz
burada çekin.
açayım ben.
kayıttan da alırız.
Beni de bunlarla çeksenize.
Umar sırıtmıyor aralarında.
<laughs>
Var. Nerede mi? <laughs> Harbi dur dur ben de şu köşeye vesikalık gibi çek.
<laughs>
<laughs> Ben çektim.
Vesikalık ne alaka oğlum? Şey ilkokul fotoğrafı vardır ya böyle.
Evet evet.
Merdivenlerde çekilir.
Boyumuz yetmeyince.
Dur, Dilara da hoca şu an. Bir saniye şöyle.
Dur ben.
Dilara bana bak. Tamam. Mis. Tamam hadi gidelim.
<laughs>
Hadi geçelim şunu.
Şu oyunda emot olsa var ya çok sarar aslında.
He ya.
Dans falan olsa da.
Belki vardır.
Nereye gittiniz bir an? Biz bilmiyor da olabiliriz bu arada.
Aa, antidotu gökten dedim.
Antidot şurada var, biri alsın. Kime basıldıysa o şey.
Bana.
Evet birine basıldı.
Düzeldim şimdi de. Bir tane daha antidot buldum. Bir tane adrenalin buldum. İlaç buldum.
Bir tane de maymuncuk.
Pil buldum.
Ne oldu lan bana?
İlaç daha buldum. Piyano buldum.
Aa burada şey var, çekeyim mi?
Azra geldi. Bak kanki bunlar yurt dışındaki çocuklar, arkadaki de Türk çocukları.
Ben bir şey yaptım ama. Hadi gidelim çocuklar.
Umar çekti.
Ben niye kayıyorum? Umar ne yaptın lan?
Arkadaşlarımla gidiyorum ben.
Önümdeki arkadaşımın kafası yok ama yemiş olabilme ihtimalinin yüzde frekansı.
Biraz biraz acıktım da.
Allah'ım yine mi frekans ayarlayacağız, yeter ya.
Burayı bozmayalım arkadaşlar. İttirme.
Sen öne geç.
Umar ittirme.
Hadi ama
İttirmeyin.
bu kapı niye açılmıyor ya?
Hocam hadi.
Arkadaşım gitsene ya.
Öndeki. Yürüsene oğlum. <laughs>
Aa yaptım.
Aa.
<laughs> Bakıyoruz. Bir saniye fotoğraf alacağım.
<laughs>
Fotoğraf alıyorum. Dilara öndekine bak. Dilara öndekine bak. Kızım düzgün dur.
Kafası yok ki amına koyayım.
<laughs> Tamam çektim.
Öndekinin kafası yok.
Sen de geç, ben de çekeyim.
Bir saniye ben kayıt alayım bir fotoğrafı. Aa kayıt çalışmıyor. Bir saniye. Çok küçük bir durduracağım size.
Çektin mi Umar?
Azra geçmiyor ki.
Bir saniye, bir saniye. Bir şey yapıyorum. Yaptım tamam.
Sıraya geçin evlat.
Önüne dönsene. Dön lan önüne.
Umar
Enseni şapalığa yapıştırırım ha.
kanka benim öndekinin ensesi yok. Vurdun mu?
<laughs>
Çektim.
Lan bir öndekine yapıştır.
Hocam bunun ensesi yok.
Aa. Ensesini kopartmış.
Hocam Ahmet'in kafası yok.
<laughs> Hocam Ahmet'in kafasını yemişler.
Aa, burada kapı var. Kapı açıldı.
Canavar geliyor.
Aa, yaratık geliyor. Gelin şu açılan kapıdan gidelim.
Hadi gidelim. Aa, bu az önceki yer. Ya. Abla yardım et.
<laughs> Götürmüyor onlardan şeyi çıkartıyorum.
Ne oldu lan? Aa, gelin burada bir şey var.
Aa, frekans mı?
Bu nasıl yapılıyor?
Yap bakayım. Bak, önündeki maviyi ayarlayabildiğini kırmızıya göre ayarlıyorsun. Bir de sağdakiyle onların gidişatını belirliyorsun.
Yaptım.
Yaptın.
Anladım.
Bravo.
Olayı çözdüm abi.
Ben alacaktım onu. <laughs>
Ben aldım. Hala.
Bir tane daha buldum. Bunlarım böyle iyi.
Gel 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 gel. Gel.
Abi ne yapıyorsun? Oha.
Hop gel. Gel buraya, gel buraya.
Abi. Abi çükünememene dikkat et.
Umar şuradan geçir, şuradan geçir. Kaç.
Aptal seni.
Ananı sikeyim senin herif gibi.
Ne oldu ya? Antidot mu lazım?
Herife bastım.
Atladı orospu çocuğu.
Antidot var.
Yok yok şey ya.
Canavar çıkıyor tam yanımıza.
İstiyorsanız alın, ben asiktir.
Tam yanımızda canavar çıkıyor.
Aa, antidot var mı?
<laughs> Var. Al.
<laughs> Var.
Versene.
Hadi hemen koşarak geldi. Çok hevesli oldu.
<laughs> Antidotu vermek için heves ettim. Nerede ya bu frekans yerleri? Abla sen beni görüyor musun ya? Yardım et.
Alsın, benim yerim yok.
Ağzına sıçayım.
Kanki bende şu an bir ping var ya üf.
Gel saklan Dilara.
Önümü göremiyorum.
Dilara, Scott saklan Dilara.
Önümden geçtim.
Şu an tam önümde ikisi de.
Benim de önümde.
<laughs> İkimiz birbirimize bakıyoruz. Bir kafanı çıkarsana Dilara.
Ah siktir orospu çocuğu.
Ay beni de buldu.
Umar amına koyayım Umar.
Beni de buldu.
Umar amına koyayım Umar.
Tekmeledim la bu.
Umar arkanda.
Sen öleceksin orada. Kaç.
Ben buldum, öldüm.
Tekmeledim. Kaç kaç.
Umar koş amına koyayım.
Aa, hayır. Beni geride bırakın. <laughs>
Umar koş.
Umar al. Ay, pardon.
Teşekkürler.
Aha güzel.
Aa, ne haber?
Ben de çok, çok pis
Neredesiniz lan?
Ben Dilara'nın sanırım pingi var.
bug var.
Lag.
Evet.
Canavar çıkıyor.
Selam.
Duyuyorum sizi. Her şey normal ama ben geri atıyorum yani.
Az siktir.
Bir tane daha mı geliyor? Amına koyayım kaç...
Dilara boku yedin.
Ne oluyor amına koyayım ya? Of kafayı yedim ben. Bir orada bir buradayım amına koyayım.
Dilara her şeye rağmen ölmüyor.
Işınlanıyorum ben.
Gel gel, şurada bir işaret çıktı.
Evet.
Burada burada ya değilmiş. Burada mı?
Şurayı kıralım gel.
Ben de ölmedim fark ettim.
Şurayı kıralım.
Antidot
Sesin çok pis kıs kesiliyor. Abla geliyor, kaç.
beni atacak herhalde.
Aa! Orospu seni. Seni pislik herif.
Kanka sesin hayvani hayvani kesiliyor. Biraz da. Ne?
Azra camı kırdı cam.
İzle.
Benim sesim iyi gider mi?
Kanka kesiliyor ya hafif.
Sesim var.
Kesiliyor hafif. Sesim geliyor mu? Az Dilara sesim birazcık kesiliyor. Amına koyma.
Ya. Biraz durumda
Ananı sikeyim.
Kesiliyor.
mobil veri bağlasam oyundan atacak. Geliyor. Umar geliyor. Umar.
Burada da var.
Hayır ona vurma. Ona vurma.
Bana geldi o.
İnterneti çok kötü onun.
Abi ben kaçıyorum.
Oo. Dilara kaç. Canımı feda ettim.
Geri geliyorum.
Aa!
Kaçabilsem kaçacağım.
Yapma etme. Çocuklarım var benim.
Yaptım.
Sesin geliyor Dilara. Ben şu an saklanıyorum da çok pis odaklandım.
Antizot var mı?
Gelin. Gel can basacağım. Geldin mi?
Siktir ya. Burada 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 geliyor geliyor.
Kaç. Gel gel buraya gel.
Ah siktir.
Dilara, Azra gel arkandayım.
Oğlum sıkıştırıyor, çıkamıyorum. <laughs>
Gelin lobi odasına gelin.
Dilara gel.
Gelin. Dilara. Vurdum kaç, vurdum kaç.
Siktir.
Bir kutudan 3 kere içiyorum. Benden hızlı gelmem
Kanka o bekleyelim istiyorsan internetin düzelsin.
Yok yok, düzelmez oğlum, siktir et.
Kamu mobil veri falan mı yoksa evdekine mi bağlı?
Öyle yapacağım da oyundan atar.
Atmaz, geri girebiliyorsun diyor.
Atmaz.
Öyleyse yaparım birazdan. Antidot vereyim mi Azra?
Azra direkt geberiyor.
Benim canım az.
Canavar arkamda.
Antidot.
Antidotum var.
Al ilaç iç al.
Şunu sarıyorum. Onu aldım.
Azra.
Evet, bende antidot var gülüm ya.
Ha.
Kafamı iyi yaptım mı ben?
Can mı yok?
Evet, akıl sağlığı.
Ya can da var.
Canım yoktu, doldurdum.
Ha.
Antidot da buldum.
Şu an iyi sanki internetim.
İnternet.
Abi ne bağırıyorsun ya milletin içinde? Ayıp değil mi abi? Bir de vuruyor ya. Ha iki tane tuğla buldum. Harikayım şu an.
Antidot var.
Ya gelin lobi kapısına gidelim lobi.
Siktir ya, antidot var. Bende varmış tamam.
Bende de var antidot.
Tabii ben aldım içtim ya.
Hadi gelin lobi odasına gidelim.
Ben geliyorum değil mi size? Gülüyor muyum?
Kanka biraz geliyorsun sanırım ha.
Diloş. Yok gülüm. Buradasın sen.
Kanka mobil veriyi aç istiyorsan bekleyelim.
Bende de donuyorsun.
Kanka tam yanımızda.
Bir değiştireyim mi?
Az siktir, yaratık geliyor.
En kötü gelemem ya.
En kötü en baştan başlarız zaten biliyoruz.
Tam şu an çekiyor. Lobinin kapısını aç.
Dilara en iyisi sen bir çık gir yap. Ya
Ananın anı. Umar gel, cam var burada, camdan atla.
çocuğu.
Oynayamam.
Arkamda.
Geliyor, geliyor.
Lobi burada. Lobi burada, gelin.
Geliyorum.
Kanka Dilara çıkmış.
Düştüm.
İmtihandan çık gel.
Geliyorum. Arkandayım, koş. Bas bas bas. Saklan buraya, gel saklan.
Tamamdır. Vazife tamamladım. Gel.
Geliyorum.
Çok iyi. Dilara herhalde geri gelemedi.
Hadi gidelim.
Kanka C üstünde bir derece edindim.
Gelemedim.
Çok iyi. 16 level. Tamamdır. Bu bölümü de bitirdik. Sonlarda Dilara biraz gitti ama bitirdik.
Evet.